Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün bedava bedava olan her şeyi bedava olan bir kıyafet yapacağız. İlk önce karakterlerden karakter karakterlerden bunu seçiyorum. Sonra ilk baş alacağınız kıyafetleri gösteriyoruz. Bu şekilde bu arada aynı şuradaki gibi, buradaki gibi şu kurbağaya sahip olacağız. Onun için şuradaki oyuna gireceğiz. Harikalar Köşkü, Mansion of Wonder yazacaksınız. Şu şekilde hemen göstereyim. Mansion of Wonder yazıyorsunuz. Sonra buraya bir tane kod yeri olacak. O kod yerine girip oradaki şeyden Glimmer yazacaksınız. Ben şu yana bir yere yazdım tabii ki ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar o zaman şu şekilde şu kıyafetim kıyaf şu konuşamadım. Şu saçı göstereceğim size. Bu saçı da kullanacağız. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz siz. Ben bunu kullanacağım. Bunu göstereceğim o yüzden ilk önce. Bunu almanız için arkadaşlar şu şekilde Twitch yazıyorsunuz. Twitch Super Super yazdığınızda ilk çıkana basıyorsunuz. Ve orada altında dedektör var. Yukarıda bir tane şey gösteriyorlar. Ayıcık gibi bir şey gösteriyorlar. O ayıcık gibi bir şeyleri, o ayıcıkları gö- e, bulmaya çalışıyorsunuz. Dedektörün yanında ünlem işareti çıkınca demek ki ona çok yakınlaştınız demek. Eğer ki oradaki nokta kırmızı oluyorsa çok yakındasınız demek. Ya da çok dibindesiniz demek. E, o yüzden bunu da alın. Ben bunu kullanacağım. İsterseniz siz şu kısa saçı da kullanmak isterseniz, bu kısa saçı da kullanmak isterseniz şu şekilde karaktere gidiyoruz. Buradan shop'a gireyim hemen. Yani karakterden free yapıyorsunuz. Yani ücretsiz yapıyorsunuz ve buradaki Lin Lin'i alıyorsunuz. Bir de gereken bir tane daha bebeğimiz var. Bu, bunu da alıyoruz. Lin'i alıyoruz. Son başka bir şey yok. Şu şekilde göstereyim. Karakterler kısmında.
Şu şekilde Lin Lin'i alacaksınız. Eğer ki kısa sa- kısa saça sahip olmak istiyorsanız Lin Lin'i alacaksınız. Yoksa bu şekilde siyah gözlüğü de kullanacağız. O siyah gözlüğe sahip olmak istiyorsanız da Lin'i alacaksınız. Şimdi kostümüze gidip bu şekilde ben şu kısa saçı kullanacağım. Bu şekilde kısa saçı alıyoruz. Sonradan skin tone nasıl mı hem vücudumuzu hem de ayaklarımızı nasıl mı bu şekilde renklendireceğiz, ayrı renklendireceğiz. Hemen onu da gösteriyorum. Advanced var burada. İşte en altında. Ona tıkladıktan sonra buradaki üst kısmından ben pembe yapıyorum. Siz istediğiniz renk koyabilirsiniz. Sonra bunlar Left Fang ve Right Leg bir ayak, e, bacak işte bacağımız. Şunlar da kolumuz arkadaşlar. Bakın hatta boyayarak da göstereyim. Şimdi buraları normal ten rengine döndüreyim ki iyi olsun bu şekilde. Bu şekilde oluyor. Sonra arkadaşlar ben buradan gelip Classic Fake'ten bu şekilde şey yapıyorum. Shop'a giriyorum. Arkadaşlar miydi yok. Hate'de. Hate'de bu şekilde. Hair'a basınca çıkar. Şeye basınca falan çıkar. Her şekilde çıkar. Bu hareket eden yüzler. Şimdi tekrardan girelim. Bu bende var. İsterseniz tabii şunu da kullanabilirsiniz bakın. Ben bunu kullanacağım. İsteyen kişi de bunu kullanabilir. Bu şekilde tatlı bir yüz. Şimdi bunu kostümüze gidip giy hemen şu şekilde yüzümüze takıyoruz. Sonra Clothing'den şu şekilde t-shirt yazan yere giriyorum ve şunu alıyorum. Onu da hemen göstereyim. İşte arama kısmına giriyorum ve T-free t-shirt yazıyor. İşte tam şey, tam burada arkadaşlar. Sonra geri kostümüze gidip bir şekilde bunu seçtik değil mi? Sonra aksesuara gidiyoruz. Bunu az önce ilk başta ilk söylediğim oyunda bunu kazanacaksınız. Kodunu size söyledim. Glimmer. Zaten yanında da yazmıştım. Ee, bunu da size bir ara gösteririm. Bu çok kolay yani. Bu çok kolay bir şekilde alınıyor. Bu kitap. İsterseniz siz kitabı da kullanabilirsiniz ama ben kitap kullanmayacağım. Yani kitabın çünkü e, oyunda şeyini vermedik. Sonra buradan fake'e geldikten sonra o kızdan aldığımız gözlüğümüzü takıyoruz.
Ve arkadaşlar işte bu şekilde. O zaman bay bay diyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.